Merhaba çocuklar.
Evet.
Evet, bugün Çınar'ın evine geldik.
Evet.
Burası Çınar'ın bahçesi. Çınar'ın bahçesinde Nehir Asel'le beraber oyun oynayacaklar.
Oyun.
Evet, şimdi Çınar Nehir Asel'i bisikletle sürmeye çalışıyor. Sür bakalım Nehir. Aferin size. Ay Nehir Asel, beyaz kelebeği gördün mü Çınar?
Evet, taktım.
Ne kadar güzel beyaz kelebekler var.
Ama oraya gidiyor.
Nerede?
Benimle.
Nereye gitti?
Ya.
Evet, burası da Çınar'ın bahçesi. Çok güzel bir bahçe değil mi Çınar?
Ben de şuraya.
Nehir Asel, beğendin mi?
O gidiyorsun.
Ama Nehir Asel, pedallere basman lazım.
Gidiyor. Haberler başlama ama çıralardan çekmemiz lazım.
Heh, pedallere bas bakalım.
Evet.
Sür bakalım bisikleti.
Hadi.
Ha, öne doğru süreceksin Nehir Asel. Çocuklar, Nehir Asel bisiklet sürmeyi tam olarak öğrenemedi. Çınar da onu öğretecek. Değil mi Çınar?
Hayır, ben öğrendim güzel.
Evet, sen sürebiliyorsun. Biraz daha sürmen gerekiyor. Pedalleri çevirmen gerekiyor Nehir Asel.
Oturdum oraya.
Aa, bahçeyi mi suladınız siz? Çınar. Hmm, şimdi bu sefer beraber sula, sularız, olur mu?
Olur. İyi.
Evet, ne kadar güzel bir gün ya.
Ben eğlendim aslında.
Burada ağaçlar var.
Evet.
Kiraz ağacı var.
Evet.
Başka hangi ağaç var? Çınar.
Evet var.
Erik ağacı var. Başka?
Bizim var.
Üzüm ağacı. Başka ne var?
Tahta tahta var.
Kayısı ağacı var.
Tahta var.
Bir sürü ağaç meyveleri var burada.
Merhaba. Şimdi biraz da tam böyle oynayalım.
Çınar'ın bisikleti nerede? Çınar bisikletin nerede yavrum?
Orada.
Getir bakalım sen de bisikletini.
Ben de çekeyim en iyisi. Düş.
Çınar da ona binsin. Evet, Nehir Asel Çınar'ın bisikletini almaya gitti.
Ben yoksa buraya düşmüş ama.
Nerede bisiklet? Evet, şimdi bisikletin olduğu yere gidiyoruz.
Burada evet bir tane şumane kesme var orada.
Ne var orada? Evet, bisikleti burada. Rengarenk bisiklet çocuklar, çok güzel.
Bir tane sancak var burada.
Evet Nehir Asel. Evet, gel bisikletini al bakalım. Çınar'ın bisikletini al. Al kızım. Şimdi Çınar da Çınar da seninkini almaya gitti herhalde.
Şuna oynasana.
Çınar, sen bisikletini al. Nehir de kendi bisikletine binsin.
Ben buradan yamuldum.
Hadi bakalım.
Düşüyordum, yamuldum. Yamuldum.
Hadi al bakalım.
Yamuldum artık ben de. Benim bisikletim nerede?
Hadi gel bakalım. Gel Çınar'cığım. Nehir Asel nereye gitti ya? Çınar şimdi bisikleti sürecek.
İki.
Sürmeye başla. Aferin Çınar. Biraz daha sürüyorsun. Aferin sana.
Yedi.
Evet, aferin size. Nehir Asel nerede?
Burada.
Nehir Asel, sen de bisikletini getir. Beraber sürün bakalım. Burası çok güzel bir yer. Çimenlerin olduğu bir yer, ağaçların olduğu bir yer. Biz doğayı, yeşilliği çok seviyoruz. Evet, şimdi Çınar Nehir Asel'in yanına gidiyor. Bakalım, hop, Nehir Asel çıktı, göründü. Çınar yardım mı ettin Nehir Asel'e? Aferin oğluma. Evet, bakalım. Biz ne yapıyoruz? Pedalleri çeviriyoruz, değil mi? Pedalleri çevirin bakalım. Nehir Asel, pedalleri çevir. Çevir anneciğim. Bunu sana öğretmemiz lazım. Ne var yerde?
Başka bir şey de yapıyorum.
Hayvanlar mı var Nehir Asel?
Evet.
Bak Çınar nasıl yapıyor bak.
Dur, ben istemiyorum.
Bak Çınar sürüyor bak. Çınar gidiyor Nehir Asel.
Ben onun arkamdan ışınlayacağım.
Heh. Ama pedallere basman lazım. Onları çevirmen lazım.
Ben gidiyorum.
Çevirmezsen gidemezsin Nehir Asel. Çevir bakalım. Bak Çınar gitti. Pedalleri çevirmeniz lazım. Çocuklar, çok güneş var burada. Değil mi Nehir Asel? Ama güneş çok iyi.
Ben, ben kazandım ya Yusuf.
Evet, Çınar da oradan geliyor. Bir şeyler söylüyor ama neler söylüyor anlayamadım.
Ben çok kazandım.
Aa, şimdi karşılıklı beraber çarpışacaklar. <gasps> Aa, dikkatli olun çocuklar. Çarpmayın birbirinize. Oo, çarpıyorlar.
Abi, bisikletim bozuldu.
Çarpmayın birbirinize çocuklar.
Abi abi.
Dikkatli olun.
Benim, ara, benim arabam gitmiyor.
Nereye gitmiyor?
Benim arabam gitmiyor.
Bisiklet mi, araba mı bu? Hangisi bu?
Araba bisiklet. Benim, benim arabam gitmiyor.
Çınar gitti ama.
Tamam ben de.
Çınar şu an önde. Gidiyor Nehir Asel. Çabuk ona yetiş.
Ben de
Çabuk ona yetiş.
Evet. Buralardan arabalar geçiyor. Müzik sesleri son ses çocuklar. Evet, gidiyoruz.
Ben de
Ne oldu? Bir, bozuldu mu bisiklet? Onu mu tamir edeceksiniz? Ha?
Ben de yerde gidiyorum.
Tamir mi edeceksiniz?
Ben gidiyorum.
Hadi tamir edin bakalım. Çınar, bozuldu mu bisikletin?
Ben böyle gidiyorum. Hayır.
Nehir Asel, seninki bozuldu mu?
Hayır.
Bozulmadı mı? Ama pedalleri çevirmezsen gidemezsin Nehir Asel. O şekilde gidilmez. Aa, birisi geldi.
Ahmet o. Az önceki Muhammed o.
Kim?
Muhammed'i tanı.
Kim geldi çocuklar? Yabancı birisi geldi.
Muhammed. Ahmet dedi. Yine niye geldi Muhammed?
Aa, bir tane çocuk geldi bahçeye. Çınar, bu kim?
Muhammed.
Arkadaşın mı?
Evet.
Nehir Asel bak, Çınar'ın arkadaşı geldi. Nasıl?
Bak Hamid, Hamid de gitti.
Senin annenin haberi var mı Muhammed buraya geldiğinden?
Evet, izin veriyor bazen.
Hı, izin veriyormuş çocuklar ama yine de biz annemize sormadan bir yere gitmiyoruz değil mi Muhammed?
Ben yürüsem mi? Evet.
Kim geldi Nehir Asel?
Evet.
Evet, arkadaş geldi. Şimdi arkadaşla beraber daha güzel oynayacaksınız.
Şimdi işte çevireceğim. Ben ben tarafa gidiyorum ya. Ben tarafa gidiyorum.
Ay ne kadar güzel değil mi çocuklar?
Taş yapacağım.
İki kişiydik Nehir Asel. Üç kişi olduk. Farkında mısın?
Ama şunu.
Kalabalık olmaya başladık. Bak bisikleti nereye götürdün Muhammed? Gördün mü bak? Ne var orada? Evet, mandalları toplamaya çalışıyor Çınar. Nehir Asel de şimdi birazdan ona yardımcı olacak. Dikkatli olun, düşmeyin oradan.
Yapma, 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 ma, ma, ma.
Evet. Burada videomuzun sonuna geldik çocuklar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay yapın bakalım.
Bye bye.
Çınar bay bay yap.
Bye bye.
Sizi seviyoruz. Abone olmayı unutmayın.